Sadıklar Planı Tebliğleri Celse 139 27.11.1970. Plan, sorulacak sorunuz var mı? Soru, evet efendim. Soru, efendim, idareci mekanizmanın yardımları olarak verilen yüksek tesirler sonucunda ortaya çıkan beşeri fikirler, normal zamanlarda genellikle sonuç oluşturmayacak seviyelerde kalmaktadır. Bu tesirlerin siklus sonlarındaki görünüş ve sonuçları nasıldır? Plan. İkinci kısmını cevaplandırmadan evvel sorunun bir şarta bağlı olarak düzenlenen birinci kısmını değerlendirmek gerekir. Önce beşeri fikirler gerçekten beşeridir. Ruhsal idare organizatörlerinin yüksek tesirleri altında meydana gelen bilgi ve fikirler beşeri olmak karakterinden kendilerini kurtaramazlar. Şunu unutmamak gerekir ki, yeryüzünde bulunan sizlerin her biriniz teker teker bir yüksek tesirin fazına bağlanmış olmak gibi bir kayıt ve şarta sokulmuş değilsiniz. Beşeri varlık kendi birikimi ve kendi bilgileriyle de pekala hayatının akışı içerisinde davranışlarını etkileyecek sentezlerde, analizlerde bulunabilir. Kendi fikrini savunabilir, kendi tekamül karakterini ortaya koyabilir. Genel olarak beşeriyete verilmek istenen bilgi ve tesir, sürekli bir şartlandırma, devamlı bir tesir bombardımanı altında meydana gelmez. Bu yanlış bir fikirdir. İnsan muhakkak ki dünyaya gelişi sırasında kendisiyle beraber ruhsal organizatörlerin devreye ait plan ve tatbikatının kendisine göre olan maketini de beraber getirir. Fakat bunun tatbikatında ortaya çıkacak olan semptomlar beşeri bir tekamülün ve faaliyetin sonucu olacaktır. Beşer kendi irade, bilgi, kabiliyet ve melekelerinin genişliği oranında hayat yaşar ve yaptığı işler kendi sorumluluğu altındadır. Kendisine koyunların sıraya sokulması gibi sürekli olarak güdülen bir varlık muamelesi yapılmaz. Kendi maketi ve prensipleriyle %50'nin üzerinde başarı gösterebilecek her varlık hakikaten kutsaldır. Bundan dolayı yaşarken siz siz olun, kendinizi devamlı olarak ruhsal tesir ve baskılar altında düşünmeyin. Bunun size faydasından çok zararı vardır. Çünkü bir noktada iman şeklinde motive edilen hareketleriniz bu niteliğini kaybeder. Zira sizden istenen şuur, idrak ve vicdanınızın geliştirilmesidir. Şuur ve idrakinizin geliştirilmesi ise bizzat beşeri tecrübenin bir neticesi olmalıdır. Sevinciyle, ıstırabıyla, ümitsizliği ve ümidiyle.
Bir peygamber sürekli olarak vahyin ve sevk edici organizatör tesirin himayesi altında kalmamıştır. Hemen hemen çok kısa anlar ve devreler içerisinde bazı bilgiler ve uyarılarla karşılaşmış, diğer başka konular tamamıyla doğuşunun kendisine sağlamış olduğu yetenekler, bilgiler ve genel maketle beraber yürütülmüştür. Sınav her zaman her varlık için sınavdır. Sınavın dışında olmak mutlaklıktır ki bu asla mümkün olmayacak bir iştir. Sorunuzun ikinci bendine gelince, beşeriyetinizin içinde bulunduğu tekamül düzeninin ve bu düzene bağlı olarak gelişmiş olan akli prensipler, mantık ve vicdanın o devre içerisinde hakikat olarak bilmiş olduğu prensip ve bilgiler dahilinde yapılmasını ve yapılmamasını istediği ve emrettiği konular üzerinde varlıkların aksini yapmakta ısrarlı olmaları bir siklus içerisindeki dejenerasyonun en büyük delilidir. Yani vicdani, akli, örf ve adetlere uygun olarak kanuni her türlü düzgün ve yüksek prensiplerin, beşer hayatını düzenleyecek her türlü iyi tutum ve davranış kanununun en ince teviller içerisinde kalmak yoluyla sürekli olarak istismarı, kendilerini devamlı olarak çıkmaz bir yola sürükleyen beşerin dramatik bir ifadesidir. Bunun iki sebebi vardır. Sebeplerden birincisi, varlık enkarne olduğu zaman getirmiş olduğu hayat vazifesi maketinin imajları gayet derin olarak kendi şuur altında hapsolup kalmış, beşeri yetiştirme, terbiye ve her türlü şartın baskısı altında ezilmiş bir köşeye atılmıştır. Ve işte bunun için varlık kendi bilgisini ve vicdanın öğretilerini hakikatin gerektirdiği şekilde uygulayamamaktadır. Sebeplerden ikincisi, beşeri olarak meydana getirilmiş olan bir fikirsel, ahlaksal, dinsel ve bilimsel birikimin ve bunların hepsinin bir arada değerlendirilmesinden meydana gelen beşeri kültür ve medeniyetin. İşte beşeri seviyede olmanın, yani fizik bir bedene bağlı olarak bir faaliyetin tamamlanmasına mecbur bulunmanın eksikliği bunlardır. Bu kadar. Bu cümle esnasında bir arkadaş devamlı olarak öksürmek ihtiyacındaydı. Plan bu ihtiyacın giderilmesini o arkadaştan istedi. Soru. Soru sorabilir miyiz? Plan. Evet. Soru. Devre sonlarında insanlığa verilecek bilgilere normal diğer zamanlardan farklı olarak daha değişik karakter ve dozda bir tesir de refakat eder mi? Plan. Bu tesir ani olarak ortaya çıkan bir tesir değildir. Her devrenin kendine has bir havası vardır diyelim. Bu hava, yani bu iklim, her şeyden önce bu devrenin Rabbi bulunan ruhsal idare organizasyonunun kendi karakterini taşır. Onun damgasını taşır.
Özellikle bu tesir birdenbire meydana gelmez. Bu tesir evrensel tedriç yasasına bağlı olarak ve sempatizasyon prensibi dahilinde kendisiyle ilişkide bulunan varlıkları ve maddi cevherleri yavaş yavaş etkisi altına almaya, yavaş yavaş onları belirli bir yöne sevk etmeye başlar. Şüphesiz önce hassasiyet dereceleri yüksek olan yetişkin varlıklar bu tesirden faydalanırlar. Onlar beşeri topluluklar içerisinde fedakar, tefekkür eden, yüksek vicdanlı, yaratıcı, yol gösterici insanlar olarak ortaya çıkarlar. Beşeriyetin zaman içerisindeki gelişimi yavaş yavaş bu insanların sayısını artırmaya başlar. Yani özellikle vicdanının sesini ve emrini duyanların sayısı artmaya başlar. Çünkü artık yüksek hassasiyetten orta hassasiyet derecesine doğru bir geçiş vardır ve bunların sayısı da çoktur. Sizin sorunuzda bahsetmiş olduğunuz birden ortaya çıkış, artık en küt, en sağır vicdanlı insanların bile bu etkiden kaçınamayacakları bir durumun sonunda gelen, sonunda ortaya çıkan bir vaziyettir. Ve bu şüphesiz artık kitleseldir. Bu kadar. Soru. Efendim, geçen celsede şöyle bir ifade geçmişti. Kainatınızın maddesel yapısını meydana getiren cevher oluştuktan sonra diye gidiyordu. Bu maddi kainatın cevheri sözünün plan. Bunu şimdilik böylece bilin. Açıklamayınız. Soru. Yine aynı celsede geçen ruhsal varlık kendi yaratıcı gücüyle maddi mevcudiyeti duyularımıza çarpan hale nasıl getirmiştir? Plan. Yani onu varlık haline getirmesi. Bunu size açıkladık ve o kadar açıklayabiliyoruz. Formunu ve varlık şuurundaki mekanlarını düşünmeniz şimdilik yeterlidir. Evet. Soru. Bugün buyurduğunuz konu içerisinde bir noktaya ben tekrar geri dönmek istiyorum. Plan. Evet. Soru. İlahi yardım ve tesirler, ruhsal plandan gelen yardım ve tesirler için insan daima kendisini onun baskısı ve yönetimi altında düşünmemelidir. Plan. Evet. Soru. Dediniz. Bu şekilde bireysel çabanın önemi açıkça ortaya çıkmaktadır. Plan. Evet. Soru. Bireysel çabayı planınız bize yeniden değerlendirirse memnun kalacağız. Plan. Bir beşeri varlık dünya üzerinde mevcudiyetini devam ettirirken, tıpkı bir beşeri bedenin dublesinin kendisinden kilometrelerce uzaktaki durumunu temsil eder şekilde, bu duruma benzer şekilde beşer de ait olmuş olduğu ruhsal plana bağlıdır. Onun bu bağlılığı şuur dışının gerisinde uzayıp devam eden bir bağdır. Bu bağın canlı beşere olan etkisi onun sadece bedene olan konsantrasyonunu sağlamak içindir. Şüphesiz bu konsantrasyon sizlerin tahayyül edeceğiniz veya tahmin edeceğinizden çok daha değişik bir takım kombinasyonlar içerisinde meydana geliyor.
Öyleyse beşer yani insan sürekli olarak elinden tutulmuş, sürüklenen, belli bir planın gerçekleşmesi için sağından ve solundan dürtülen, ite kaka götürülen bir varlık değildir. Beşeri varlık kendi irade ve bilgisiyle kendisine emanet edilmiş olan maddi cevheri, kendi iradesine bağlanmış olan maddeyi kullanmak ve bunun getirmiş olduğu imkanlardan faydalanarak sürekli olarak bilgiyi arttırmak zorunda, mukadderindedir. Bunlar bilinen şeylerdir. Bir peygamberin, daha önce bahsetmiştik, peygamberliği bir liyakat ve bir çaba, bir ıstırap sonucunda meydana gelmiştir. Yani bir peygamber, bir peygamber olarak doğmamıştır. Eğer bir yerde bir devrenin hazırlığı niteliğinde açılan, toplumsal terbiyesi ve toplum için gerekli olan bilgi ve şartlandırmayı kendi bünyesinde üstlenecek bir din kurulumu kurulmak istenirse, ona tayin edilecek baş öğretmenin veya hocanın tek bir temsilcisi veya tayin edilmiş kimsesi asla mevcut değil idi. Bu vazifeyi görecek olan beşeri kimlik zaten yeryüzünde mevcuttur. Yani bu toplumsal kurumu devam ettirebilecek ruhsal kapasitede olan varlıklar bir değil, pek çoktur. Fakat bu varlıkların beşeri kimlik içerisinde bu yeteneklerini, bu liyakatlerini ifade edebilenleri gittikçe azalmış, seyrekleşmiştir. Fakat bu görevin yerine getirilmesi konusunda hiçbir kararsızlık söz konusu olamaz. A şahsı bunu yerine getiremezse, getiremeyecek durumdaysa B yapacaktır. B yapamazsa C yapacaktır. İcap ederse enkarne olacaktır. Fakat öncelikle yaşamakta olan beşerden uygun bulunması istenen bir şeydir. Şimdi isimlerini bildiğiniz peygamberlerin hiçbirisi peygamberlik kimliğiyle doğmadılar. Kendi ayarlarında kendileriyle beraber aynı devre içerisinde faaliyette bulunan fakat o faaliyeti tamamen beşeri bir hayat sahnesi içerisinde tam bir aksiyon halinde ortaya dökenler sizin ismen tanıdıklarınızdır. Fakat onları sürekli olarak kendi ruhsal enerjileriyle destekleyip besleyenlerse çoğu zaman isimlerini bilmediğiniz memleketin şurasına ve burasına dağılmış olan varlıklardır. Yalnız burada ruhsal organizasyonun bir büyük ana rolü vardır ki, o da bu vazifeyi gerçekleştirecek olan varlığın şuur sahasının temizlenmesi ve o andaki beşeri kimliğinin düzenlenip kendi gerçek şuur kapasitesinin ortaya çıkması, gerçek vicdanının belirmesine yardım ve hatta gerekirse zorlanmasıdır. İşte bu noktada beşer, bireysel davranışın dışında bir özel eğitime, bir zorlanışa bağlı bırakılmıştır.
Şimdi yaşamakta olan sizler, eğer kendi beşeri niteliklerinizi kendi iradeniz ve isteklerinizle yerine getirebilirseniz, sivrilebilir, yükselebilirsiniz. Sizin için ilerideki bir zorlamanın, bir uyarının sebep olacağı şu veya bu şekildeki çaresizlik hali daha az olacaktır. Peygamberlik vazifesini üstüne almış olan varlık, gereğinde bunu yarı yolda terk edebilir de. İşte onların yarı yarıya kazanılmış liyakatlerinin boş yere boşa gitmesine engel olmak için ruhsal organizatörler devrenin Rabbi çeşitli yollardan çeşitli mekanizmaları kullanmak yoluyla o varlığı ayakta tutar. Bunlardan en büyüğü mucizeler ve varlığın gerçek ve fevkalade yüksek samimiyet ve imanıdır. Eğer bugün mevcut olan dinler hala mevcut ve hala ihtiyaçlara cevap veriyorsa, şüphesiz bu dinlerin, bu toplum kurumlarının, bu terbiye ve şartlandırma eğitimlerinin yerine getirilmesinde birinci derecede rol oynamış ve fikirleriyle, bilgileriyle, hal ve hareketleriyle, aksiyonlarıyla beşeri arşetipin beşere ait genel şuurun içerisine yerleştirmiş oldukları yüksek örnek ve enerjileriyle o peygamberlerin son derece yüksek samimiyetleri ve imanları rol oynamıştır. Eğer dinler bir düzmece, dinleri kuranlar sadece akıllı, kurnaz, psikolog veya ahlakçı olsaydılar, onların şu anda var olmaları gerekmezdi. Yani dinler bugün hala varsa, bunların kurucusu olan Rableriyle samimi ve içten irtibatları bulunan peygamberlerinin çok yüksek samimiyet ve imanlarındandır. Onlar hala ekollerinin, okullarının gözeticisi ve organizatörleridir. Allah'a ısmarladık.